İskender dur, ne yapıyorsun? Biri görecek.
Of, neyse ki görmedi kimse Rüya Hoca.
Her yeri görüyorum Sinan. Arayabilirsin.
Tamam. İşte orada.
Sinan dur, o benim telefonum değil.
Oğlum dur. Sinan.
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 Hemen çıkar şu çaldıklarını hadi.
Kardeşim ne diyorsun ya sen?
Bak arkadaşım düzgünce söylüyorum, hadi çıkar.
Tamam kusura bakma birader.
Abicim alsanıza şu çocuğu üstünden ya.
Kusura bakma, bir hata oldu.
İşte şimdi yakaladım seni.
Vay vay vay. Piyangonun büyüğü vurmuş. Bana da haberim yokmuş. Bakalım başka nelerimiz var. Oo. <laughs> Balığın büyüğü buradaymış. Antika bir şey belli. Ben bunu iyi fiyata okuturum.
Çocuk çatıdan düştü.
Evladım bir şey oldu mu?
Nerede?
Kaçıyor. Ama fazla uzağa gidemeyecek.
İskender. İskender lütfen çok kalabalık yapma.
Tamam.
Sinan sen niye burada?
Hocam sonra konuşsak olur mu?
İyi tamam hadi.
İşte yeteneğimi gösterebileceğim bir şey. Tabii canım, benim alanım sanat çünkü ya. Şöyle oturalım. Salih Hoca artık bunu duvara asar bence. Ya da asmaz. Kalem bozuk ya. Yoksa yapardım ben. Kalem bozuk, kalem. Olurdu yoksa. Niye bugün elime aldığım her şeyi batırıyorum ya?
Şuraya birkaç tane de saksıda menekşe koysak nasıl olur?
Olabilir. Rüya Hoca da sever zaten.
Arda sen oturuyor musun? Ya hani buraları düzenleyecektin?
Her şeyi ben mi yapacağım ya?
Ne yaptın acaba?
Ya siz ne yaptınız? Afiş hazır mı? Hani nerede? Çünkü ben göremiyorum da yani. Bak kesin dedikodu yaptınız ha. Kesin bak çok eminim. Ee, ben ee, en iyisi gidip afişleri çoğaltıp asayım. Ee, şimdi siz dışarı çıkmayı üşürsünüz falan. Neyse hadi eyvallah. Görüşürüz.
Hadi biz burayı düzenleyelim.